Rebiülevvel ayı Hicri takvime göre yılın 3. ayıdır. Rebi kelimesi Arapça bahar anlamına gelir. Rebiülevvel ayı ise evvelki bahar anlamına gelmektedir. İslam aleminde çok özel bir yere sahip olan Rebiülevvel ayında Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelmiştir. Peygamberin doğumu olarak kabul edilen Mevlid kandilini içerisinde barındıran Rebiülevvel ayı bu nedenle büyük bir öneme sahip. Rebiülevvel ayının 11. gününde Mevlid kandili idrak edilirken bu tarih 2019 yılında 8 Kasım 2019 Cuma gününe denk geliyor. Bu aya özel bir ibadet şekli bulunmamakla birlikte Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı günlük ibadet ve dualar bu ayda da yapılır. Kamer aylarının üçüncüsü olan Rebiülevvel ayında belalardan korunmak için günahlara tövbe etmeli, çokça istiğfar çekmeli, kaza namazı kılmalı. Rebiülevvel ayı duası. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, uzuvlarımızı sana kulluk yapmakla, kalplerimizi seni tanımakla, uzun ömürlerimizin gecesini gündüzünü sana layık olmaya çalışmakla meşgul eyle. Bizi bizden önce gelip geçmiş salihler topluluğuna ilhak eyle. Bizi de onlara vermiş olduğun maddi manevi güzel rızıklarla rızıklandır. Onlar için olduğun gibi bizim için de ol. Allah'ım, bize sana dayanıp sana güvenmeyi ve böylece halis, salih ve kalbi selim sahibi Müslümanlar olmayı nasip eyle ve bize dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver, bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, sen hepimizi doğru yola sevk et. Hepimizin tövbesini kabul buyur. Hepimizi günah yolundan döndür. Hepimize merhamet et. Allah'ım, bizi lütfunla ve senin rızan için uyandır. Sırf senin rızan için uyanmış olalım. Allah'ım, dünyada da ahirette de vuslatını bize nasip eyle. Sana yakın olmanın ve seni görmenin zevkini bize tattır. Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem ateşinden koru. Allah'ım, bizi senden gafil olanların ve seni tanımayanların uykusundan uyandır. Allah'ım, bize senin yakınlığını, beraberliğini ihsan et ve bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem ateşinden koru. Allah'ım, bizi kendine yaklaştır, asla uzak tutma ve bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.
Allah'ım bütün hal ve hareketlerimizde bizi nifaktan, ikiyüzlülükten uzak tut ve bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Bize sabırlar ihsan eyle, ayaklarımızı hak yoldan ayırma. Bize lütuflarını bol eyle. Bu lütuflarına şükretmemizi de nasip et. Allah'ım bize senin takdiratını muvaffak etme ve bu hususta nizayı bırakma nimetini ver. Bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem ateşinden koru. Allah'ım tövbelerimizi kabul eyle. Bizleri Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve İbrahim aleyhisselama bağışla. Allah'ım bizim kimimizi kimimize musallat etme. Bazımızı bazımızla faydalandır ve bizleri rahmetine gark eyle. Allah'ım bizi helak olmaktan kurtar. Senden yalnız yakınlığını dileriz. Dünyada da ahirette de. Dünyada kalplerimizle, ahirette de gözlerimizle yalnız sana nazar etmeyi dileriz. Allah'ım hak erenlerine rızık olarak verdiğini bize de ver ve bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım sana kulluk hususunda bize yardım et. Bizi sana karşı günahkar olup da rezil rüsva eyleme. Allah'ım bizi tevhidle güzelleştir. Allah'ım beni söylediklerimle faydalandır. Onları da söylediklerimle ve dinledikleri ile faydalandır. Allah'ım senden başka ne varsa bizi hepsinin yanında yokluğa ulaştır. Yalnız ve sadece senin yanında var et. Yalnız ve sadece senin yanında var olalım. Bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah kendisinden razı olsun. Abdülkadir Geylani Hazretleri her işin başında Elhamdülillahi Rabbil Alemin der. Bunu 3 kere tekrarlardı. Her söyleyişin akabinde de bir lahza sükût ederdi. 3. söyleyişten sonra duaya ve Allah'a yakarışa devamla derdi ki, mahlukatının adedince, arşının büyüklüğünce, zatının rızasınca, kelimelerini yazacak mürekkeplerin çokluğunca, ilminin sonsuzluğunca ve bütün yarattıkları sayısınca Allah'a hamdolsun. O ki gaybı da bilir, hazırı da bilir. O ki Rahmandır, Rahim'dir, Melik'tir, Kuddüs'tür, Aziz'dir, Hakim'dir.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir, şeriki, ortağı yoktur. Mülk de, hamd de yalnız O'na mahsustur. Diriltir, öldürür. Kendisi ebediyen diridir. Asla ölmez. Hayır O'nun elindedir. O her şeye kadirdir. Dönüş de yine O'nadır. Ben şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselam O'nun kulu ve Resulüdür. Onu hidayetle ve hak din ile göndermiştir. Ta ki bu hak dini bütün batıl dinlerin üzerine çıkarsın, müşriklerin hoşuna gitmese de. Allah'ım Hazreti Muhammed aleyhisselama ve onun soyuna salat selam eyle. Allah'ım sen bizim kalplerimizi biliyorsun, onları ıslah et. Sen bizim ihtiyaçlarımızdan haberdarsın, onları veriver. Sen bizim günahlarımızı biliyorsun, onları affediver. Sen bizim kusurlarımızı, ayıplarımızı biliyorsun, onları örtüver. Bizi nehyettiğin yerlerde görme, nehyettiğin yerlere gitmiş olmayalım. Emrettiğin yerlerde de bizi arar duruma düşme. Biz daima senin emrettiğin yerlerde bulunalım. Bize zikrini unutturma, bizi mekrinden emin kılma. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Kendinden başkasına meyleder ve el açar duruma düşürme. Bizi senden ayıran her şeyi bizden ayır. Bize zikrini, şükrünü ve güzel bir kullukla kulluk etmeyi ilham et. Ya Rabbi, kötü fiillerimizi ifşa etme. Günahlarımızı örten perdelerimizi yırtma. Kötü amellerimiz sebebiyle bizi cezalandırma. Bizi gaflette bırakma. Gaflet ve nisyan üzere bizi cezalandırma. Ya Rabbi, eğer unutur veya hata edersek bu yüzden bizi muahaze etme. Ey Rabbimiz! Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Ey Rabbimiz! Takatimizin yetmeyeceği şeyi bize taşıtma. Bizden sadır olan günahları affet. Bizi mağfiret eyle, bağışla, bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafir kavimlere karşı da bize yardım et. Allah'ım, sen benim tövbemi de onların tövbesini de kabul buyur. Allah'ım, sen beni de onları da gafletten uyandır. Bana da onlara da merhamet et. Kalplerimizi ve diğer uzuvlarımızı senin sevginin dışında her şeyden boşalt. Allah'ım, bizim Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kusursuz bir salat ve rahmet, mükemmel bir selam ve selamet vermeni diliyoruz. O peygamber ki onun hürmetine düğümler çözülür, sıkıntılar ve belalar onun hürmetine açılıp dağılır, hacet ve ihtiyaçlar onun hürmetine yerine getirilir. Maksatlara onun hürmetine ulaşılır, güzel sonuçlar onun hürmetine elde edilir. Onun şerefli yüzü hürmetine bulutlardaki yağmurlar istenilir, Allah'ım onun ehli beytine, ashabına da her göz kırpacak kadar zamanda, her an bir nefes alacak zamanda sana malum olan varlıklar sayısınca salat et. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Senin Rabbin, kudret ve şeref sahibi olan Rab, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah rızası için El-Fatiha.